Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok fena bir troll yapacağız kötü balon kafaya. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp atacağım. Kalp attığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir arkadaşlar. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Hızlı bir şekilde trolü size anlatayım. Patlayan elmas trolü. Neden? Çünkü arkadaşlar balon kafanın elmaslar ise kötü balon kafanın da elmaslar olabilir. Panona havuç unutma sakın diyor. Balon kafa gizli yerde, tamam. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar yani inşallah da balon kafa bizim trolü yemez. Dur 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 dur, tamam tamam tamam. Sakin ol. Benim ben. Parola ne söyle? Parola havuç. Tamam, doğru bildin, aferin. Tamam, şimdi öncelikle balon kafa troll yapacağız bugün. Bunlar fazla oldu ya. Sıkıştırmaya çalışıyorum. Lan oğlum ayağınla basma basma. Basma, ezeceksin ya. Havuç suyu mu yapıyorsun sanki? Şimdi arkadaşlar balon kafayı birazcık eğitim vermeliyiz. Şimdi balon kafa gel gel. Gel, sesi soluğu çıkmıyorken kötü balon kafanın sana birkaç şey öğreteceğim. Havuç suyu mu yaptın harbiden? Bakayım. Ana! Harbiden havuç suyu yapmış arkadaşlar. İçince ne olacak acaba? Aa! Çok hızlı bir şekilde vurabiliyorum. Tavşan gibiyim. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kırabiliyorum. Bakın. Uuu, tadı nasıl güzel değil mi? Evet evet. Efsane tadı var. Şimdi kötü balon kafanın sesi soluğu çıkmadığı için şimdi balon kafaya ben şu taktikleri göstereyim. Şimdi balon kafa bak şimdi. Bu ne? Onu kırma. Kırma. Arı falan çıkar. Lan arıyı mı öldürdün? Aferin sana. Eyvah kraliçe arı. Lan oğlum bana atma bari. Vallahi var ya, intikam almaya gelirseler ilk seni bulacaklar. Balon kafa şimdi bak, bu patlayan elmas değil, tamam mı? Bu normal elmas. Bak bakayım. Kır. Bak normal elmas, tamam mı? Buradaki patlayan elmas sakın kırma. Dur, sakin ol. Sakin ol. Bak sakın kırmayacaksın, tamam mı? Bunu kırarsan ölürsün. Bak mesela. Tamam, kırmazsın. Bak bu troll. Evlerin yakınına normal elmas bırakacağım. Tamam dur dur. Aha, elmas dedi. <laughs> Ya baksanıza ya arkadaşlar. Buna nasıl öğreteceğim ben ya? Bak gördün mü? Trolldü işte. Bu ne ya? Ama işte troll troll. Troll olmasa kim troll yaptı? Ya ben yaptım ben. Ama öyle troll değil işte. Anlatacağım da nasıl anlatacağım arkadaşlar ya. Şimdi bak mesela gel bakalım. Gel buraya trollcü diyor. Yok yok troll değil de troll. Baksanıza beni arıyor. Ya buradayım burada, baksana ne tarafa doğru bakıyor. Bak şimdi sakin ol, tamam mı? Elindeki ne? Onu elmastan havuç yapmış. O ne öyle? Elmas havuç ama çok sert diyor. Evet ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Bak ısırılmıyor. <laughs> Yok yenmiyor. Al bunu ya. Ne yapacağım ben bunu? Vallahi koleksiyon falan yaparsın. Şimdi balon kafa bak. Buradaki mesela diyelim ki nasıl göstereceğim sana? Şurada ev var, tamam mı? Bak evin yanında normal elmas olacak, tamam mı? Bak trolümüz bu. Normal elmas. Bunu kırdığında bir şey olmayacak. Kır bakayım. Hoha elmas. Yine hoha elmas dedi ya. Tamam bak mesela ama evin uzağında olursa neymiş? Troll elmasmış. Sakın bunu... Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Troll toprak geldi. Vallahi var ya her şeyimiz troll ya. Allah! Lan sakin ol. Sakin ol. Dur. Dur dur. Eyvah. Nerede doğdu bu? Ya inşallah köyde falan doğmamıştır ya. Nereden geliyor? Heh tamam. Gel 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 balon kafa bak. Evin uzağındaysa troll, tamam mı? Sakın bunu şey yapma. Patlatma. Tamam aferin. Aferin, anladıysan sıkıntı yok. Gel şimdi benimle. Patlatmayacaksın. Evet evet patlatmayacaksın. Evet aferin sana.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi evin uzaktakilerini ellememesi lazım. Evin yakındakiler normal olacak. Çünkü evlere zarar vermek istemiyoruz. Şimdi Süleyman'ın yanına doğru gidelim. Ya uzaktan da patlıyormuş. Evet işte patlar, dikkat et. Süleyman'ın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Her like attığınızda Süleyman bize daha da fazla elmas veriyor. Çünkü kurtulmak istiyor kötü balon kafadan. Şimdi hızlı bir şekilde köye trollerimizi bırakalım. Görünmez olmamıza gerek var mı bilmiyorum ama tamamdır, tekrar geleceğim. Seni neden öldüremediğimi bilmiyorum diyor. Ana, Süleyman'ı öldürmeye mi çalıştı? Allah Allah arkadaşlar, Süleyman'dan gidelim elmaslarımızı alalım da sonrasında ne yapıyorsa yapsın ya. Ne oldu balon kafa? Ben bunu öldüreceğim bak. Tamam tamam, şey yapma şey yapma. Dur şimdi dur dur, trolleyeceğiz onu. Köye hemen bunları bırakmalıyız arkadaşlar. Bir sürü maden bırakalım. Süleyman'ı öldürmeye çalışmış. Bak sakın bunları elleme, tamam mı? Hangi madeni sevdiğini bilmiyorum. O yüzden bayağı fazla şekilde bırakacağız arkadaşlar. Evlerin yanına, hatta evinin önüne birkaç tane şöyle elmas bırakalım. Bunlar normal elmaslar. Tamam. Sonrasında bu taraflara da bırakalım. Normal elmaslar böyle dursun. Tamam. Oha elmas. Dur lan dur dur. Onları kırma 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 kırma. Kırma kırma. Hayır hayır, onlar troll. Onlar troll, elleme. Allah Allah, trollü mahvetme, dur. Hayır hayır, onları sonrasında patlatacağız. Bekle, sakin ol. Gel benimle gel. Şimdi bak bunlardan birkaç tanesini al. Ayrı ayrı yerlere koy. Evlerin yakınına koyma, tamam mı? Al, bana yok mu ya diyor. Arkadaşlar gelmeden trolleri hazırlayıp uzaktan izlemeliyiz vallahi. Hadi bakalım. Birkaç tane daha bırakalım. Anam koşamıyorum. Yemek lazım. Tamam. Şimdi buraları da bırakacağız. Bayağı fazla şekilde trollenecek. Sonrasında mesela biz şey yapacağız. Geleceğiz diyeceğiz işte bunlar lanetli şeyler. Şöyle oldu böyle oldu falan deriz işte. Yapacak bir şey yok yani. Ama bir şekilde kandırmaya çalışacağım. Köyden uzak tutmam lazım. Ya arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Ben bu trolleri bırakıyorum ya. Bak bir anda ben çok fazla şekilde acıkıyorum. Sonra tekrardan tekrar. Aha bak gördünüz mü? Lan lanetledim burayı. Ne yaptı ya? Anam! Bir anda açlığım geliyor. Sonra tekrardan gidiyor. Ben anlamadım. Çok enteresan. Tamam, troller hazır. Saklanacağız. Kötü balon kafanın trollenmesini bekleyeceğiz. Tamamdır Süleyman, anlaştık. Neye anlaştığımı söyleyeyim diyor. Aa bir dakika, Süleyman'la konuşuyordu. Balon kafa Süleyman'la mı anlaşmış yoksa? Ne yapmış bilmiyorum. Seni ve bütün köylüleri sattım diyor. Lan köylüleri satmış. Aa bir şey diyeceğim. Süleyman yoksa tamirciyi falan da mı sattı? Hadi gidelim diyor. Balon kafa dur bakayım. Ana! Tamirciyi satmış. Manav nerede? Vallahi manavı da satmış. Ya baksana köylüleri satıyor ya. Elmas karşılığı satmış bir de ya. Eyvah kimse yok. Vallahi var ya balon kafa gerçekten tam tam böyle trollük ya. Bunu trolleyelim ya. Sinirlenmiyor arkadaşlar. Trollüyorum trollüyorum. Sinirlenmiyor. Bakalım buna sinir olacak mı ya? Ters maske bu o zaman elmas seviyormuş. Vallahi var ya harbiden köylüleri de verdi. Elmasları aldı. Takasını da gerçekleştirdi. Anlamadım ya. Dur bakalım şurada ben bir saklanayım. İnşallah beni burada görmez arkadaşlar. Geldiği zaman trollenecek bakalım. Nasıl trollenecek? Balon saklan saklan gelir şimdi bak. Vallahi var ya kime sattı acaba? Ben Süleyman abi nereden bulacağım ya? Vallahi arkadaşlar manavı satmış sonra. Aa koleksiyoncuyu da sattı ya. Ondan ne güzel elmas falan kazanıyorduk. Balon kafa görüyor musun? Görünürde var mı birisi? Aha geliyor. Geliyor, gördüm. Gördüm gördüm. Tamam köyden geliyor.
Aha, elmasları gördü değil mi? Dur bakayım. Lan bunlar ne diyor arkadaşlar, tamam. Elmasları gördü. Hoha diyor. Aa bak hohayı da şey yaptı. Aynı balon kafa gibi söyledi. Bak vallahi var ya, kimliğine bürünüp benim arkadaşım oluyormuş. Düşünsene, balon kafayı yok etmeye çalışıyormuş. Ne öyle bir şey mi var bak. Seni var ya mahvederim. Patlat bakayım. Oha! Vallahi patladı. <laughs> Trolledik, tamam. Tamam, trolledik. Ama bak yine sevindi bu ya. Ateş edelim mi ters maske? Bilmiyorum ki. Vallahi arkadaşlar elmasa doğru bakıyor, baksanıza. Bir tane daha diyor. Galiba bu da patlayan, bilmiyorum nasıl koyduğumu tam olarak bilmiyorum ama bak bak korkuyor var ya, patladı. Patladı ya, korkuyor. Patlar mı acaba? Acaba patlamadan falan mı korkuyor ya? Olabilir mi? Oha! Uuu! Patladı. Tamam, alev aldı. Arkadaşlar patlamadan korkuyor olabilir. Yandı ya diyor. Vallahi var ya, balon kafa diyor ki yandı, gülüyor bir de. Balon kafa uzaklaş uzaklaş. Dur dur. Onlar bizim elmasları şey bak, sakın elmasları falan kırmaya gitme, kaç. Korktum ya diyor. Arkadaşlar tamam, patlamadan birazcık korkuyormuş. Geldiği yönü gördüm. Sağ üst taraftan geliyor. Bir sürü var diyor. Şimdi bak evin yakınlarına koyduklarımızı biz almaya çalışalım, tamam mı? Bu da tutsun böyle hırs yapsın. Balon kafa gel gel gel. Elmaslara ortak oluyoruz. Koş. Gel gel, bunları topla topla topla. Topla topla. Oh, elmaslara bak ya, ne kadar güzel. Beleş elmas. Vallahi hepsini alalım. Tamam tamam, al al kaç. Al al kaç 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 kaç. Tamam tamam. Koş koş koş. Anam geliyor. Dur dur. Tamam tamam. Elmasları elmasları. Lan balon kafa sakın sakın bir şey yapma. Sakın bir şey yapma, dur. Vallahi var ya galiba evet balon kafayı bayılttı. Neyse arkadaşlar. Ben de şöyle hemen bir kaçayım. Heh tamam. Lal işte ya diyor. Hemen şu tarafa gidelim. Dur dur, tamam tamam, elmaslar senin olsun. Elmaslar senin olsun, tamam. Tamam, elmaslar senin olsun, al hepsini al, hepsini al. İstediğin kadar al. İstediğin kadar al, tamam. Yakana yanas gidiyor baksana ya. Yapma yapma balon kafa. Benim zaten diyor. Hı hı. Görürsün sen. <laughs> Balon kafa uçurdu. Helal lan balon kafa. Vallahi var ya. Ne oldu? Ne oldu? Uçurdu kafayı seni. Oha ya, korktum arkadaşlar. Patlamadan korkuyor. Tamam. Creeper olarak trolleyebiliriz. Korkutabiliriz. Güzel olur. Korkak ya. Evet evet, birazcık korkak. Köyü de mahvettik ama olsun. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bütün geliyorum şimdi, kaçmayın dedi arkadaşlar. Dur dur, ölme ölme. Sıkıştı blokta ya. Bak onları alıyor. Tamam şimdi bak balon kafa. Görevimiz ne biliyor musun? Bu patlayanları büyü yapalım mı? Yok yok, yapmayalım. Gerçek diyor ya. Bak şimdi bu patlayanları evin içine bırakacağız. Biz sana hediye getirdik diyelim, tamam mı? Bayağı sinirlensin. <laughs> Yine havaya uçtu ya. Evet evet. Demin aldıklarımızı geri getirdik diyelim. Aha yine havaya uçurduk. Gel gidelim. Gel gidelim. Özür falan dileyelim. Bırakalım, sonrasında evini havaya uçuralım arkadaşlar. Daha fazla sinirlensin. Balon kafa, kötü balon kafa, gel gel. Gel gel. Gel, özür dileriz, özür dileriz. Biz sana elmas getirdik ya. Biz senin artık yaverin falan olalım, olur mu? Evet evet, özür diledik. Elmas çanlı özrü ya. Biz sana böyle elmas hediye getirdik. Bak elimizde bir sürü var. İstiyorsan bak bir tane bırakayım. Kır yanımızda. Hepsini vereceğim zaten. Evet evet, troll değil. Bak yanımızda kır. Biz de kendimizi... Ulan lan patlayan mı koydun? <laughs> Allah seni kahretmesin. <laughs> Troll koymuş balon kafa ya. Ya arkadaşlar troll koymuş. Dur dur dur. Şey ya baksana ya ne güzel. Kaç ters maske vallahi arkadaşlar. Evin de sonrasında patlatalım, çok sinirlenmiş olabilir. Evimden çıkın diyor. Aa, balon kafanın girdiğini görmüş. Koydum içine evin diyor. Tamam tamam kötü balon kafa bey. Gelin gelin. Gelin gelin verelim size, verelim size gerçekten. Biz gerçekten bu sefer troll falan değil. Yani biz de anlamadık. Bakın bunu kırın. Kırın bunu gerçekten hiçbir şekilde değil mi balon kafa? Şey değil bu. Nasıl güveneceğim diyor. Bak, kır yanımızda veyahut da kır balon kafa bak. Bak elmas verecek bak. Gördün mü, elmas verdi. Bozduk deneminkileri. Evet evet. Evet evet biz sizin evinize bayağı fazla şekilde bırakalım. <laughs> Tamam arkadaşlar. Evini havaya uçurduk. <laughs> Kaç lan kaç. Vallahi var ya mahvedecek bize. Vallahi var ya ev gitti diyor arkadaşlar. Bayağı güzel trolledik. Evin içine zaten balon kafa bırakmıştı. Biz de patlattırdık. <laughs> Evim gitti dedi. Balon kafa diyor ki gelir birazdan. Kaçmayın lan siz diyor. <laughs> Aynen aynen. Aynen hiçbir şey yapamazsın sen bize. Balon kafa uzaklaş. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kötü balon kafayı takip edip gizliden haber vermeyi unutmayın arkadaşlar bize. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve de bay bay.